Yendi ama Fenerbahçe'nin bir numarası maçtan sonra maçla ilgili konuşmadı ki.
Göster. E tamam hocam, maçı biz maçı biz analiz ederiz.
Anlatacağım tabii.
Analiz ediyor.
Tabii tabii sonra sonra.
Sonra da Fenerbahçe'nin, hocam bir dakika ama saygısızlık ha.
Isı haritalarında iyiydi.
Hocam bak biz bu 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 de, beyaz futbolda bugüne kadar hiç ısı haritası konuşulmadı.
Yok hocam evet, Apo abim haklı.
Hiç e, ısı haritası falan da konuşulmaz.
Bugün Erzurum'da kazanmışlarken beni de beni de konuşturmasanız ben de protesto ederim.
Dün biz burada e, dün biz burada Hatay Beşiktaş maçı oynandı.
Buyur abi. Tabii konuştuk konuştuk.
Sinan Engin bize Beşiktaş'ın yaptığı hataları, doğru işleri anlattı.
Sinan abim anlattı doğru.
Dinledik. Fenerbahçe maçı lütfen fikri olan Fenerbahçe
Nasıl buldun Apo abi?
Bir
Nasıl
maçıyla ilgili
saniye.
buldun Er Erzurum'da
söylesin.
Şimdi biz maçı izlerken Abdülkerim Hocam bir an üç sıfır olduğunda biz dedik ki serviste galiba sekiz olacak, Fenerbahçe liderliği alacak dedik bugün.
Fener'i nasıl buldun?
E on iki biraz üzgünüm bugün. Yani on iki biraz biraz bugün üzgünüm.
Ondan mı biraz gerginsin? Lider olamadık diye.
Yani üçte niye durdular diye üzgünüm.
Peki niye sekiz olmadı? Anlat o zaman.
Şimdi çok kısa bir şey söyleyeyim. Fenerbahçe takımı, bakın mesela Türkiye'de garip şeyler oluyor. Mesela onu bahsedelim. Mesela çok moda oldu bu ara. Biliyorsunuz değil mi? Geçen hafta Çağdaş Atan, bu hafta Mesut Market şey Bakkal, Mesut Bakkal Market mi dedi?
Mesut karıştı.
Market dedi.
Mesut ne dedi?
Mesut Bakkal o da e, onun da açıklamalarını okudum sosyal medyada, yalan değilse.
Mesut Market dedi. Mesut, Mesut Market dedi.
Ben Fenerbahçe'nin hayret bize karşı daha iyi oynayacağını düşünüyordum ama kırk beş dakika boyunca hiç bir şeyler olmadı biz falan. Bu da yeni moda oldu. Maç maç maça bir bakıyorsun Erzurum sıfır, Fenerbahçe üç. Öbür tarafta Çağdaş'ın geçen hafta söyledikleri. Şimdi Fenerbahçe'nin uğraştığı T F F, M K, M H K, yayıncı kuruluş sorunları bitti. Bir de şimdi yenilen rakip takım hocaları başladı bakalım. Bir de şimdi o geldi.
Bu kadroya yakışmadı diyor oynanan futbol.
Yenilince feda. Ha evet evet bak, bak biliyor onu. Şimdi bu senin işin mi? Takımın küme düşüyor. Üç tane kendi sahanda gol yemişsin. Çağdaş Atan sen bugün yetmiş beş dakika neredeyse yetmiş dakika on kişi oynayan Kasımpaşa'ya kendi sahanda bir de yüzde seksen topa hakim olmuşsun, yine yenilmişsin.
Yenin.
Şimdi bir de bu çıktı. Takımlarını kendi rezaletlerini unutup Fenerbahçe'nin oyununu eleştirmeye başlıyor rakip hocalar.